Kardeşim, sonu tatlıya bağlanan kitaplar yollayın bana. Uçak san salim inebilsin meydana. Doktor gülerek çıksın ameliyattan. Kör çocuğun akılsın gözleri. İle kanlı kurtarılsın kurşuna dizilirken birbirine kavuşsun yavuklular. Düğün dernek yapılsın hem de susuzluk da suya kavuşsun ekmek de hürriyete. Kardeşim, sunu tatlayan bağlanan kitaplar yollayın bana. Onların dediği çıkacak elinde de sonunda da